ELAZIĞ'DA İKİ ARACIN ÇARPIŞMASI SONUCU MEYDANA GELEN TRAFİK KAZASINDA BİR KİŞİ HAYATINI KAYBEDERKEN 3 KİŞİ YARALANDI.
Kaza Elazığ Keban Karayolu Beşik mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ali Ekber Kara idaresindeki otomobille sürücüsü öğrenilemeyen otomobil çarpıştı. Kazada sürücü Ali Ekber Kara hayatını kaybederken 3 kişi de yaralandı.
Keban'dan Elazığ istikameti. Elazığ'daki Keban açık.
Kazayı gören diğer sürücülerin ihbarı üzerine olay yerine sağlık, AFAD, jandarma ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Yaralılar olay yerinde yapılan ilk müdahalelerin ardından kentteki hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Hayatını kaybeden Ali Ekber Kara'nın cansız bedeni otopsi yapılmak üzere Fırat Üniversitesi morguna kaldırıldı. Jandarma ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı.